Hoş geldiniz kardeşlerim, kardeşlerim, iyi günlerim, esenlikler, esen olsun, esen olsun. Yüreğimdesiniz. Kardeşlerim, kısa bir konuşma, sohbet yayını arkadaşlar. Konu C H P. C H P. Arkadaşlar, C H P KUVÂ-Yİ Milliye çizgisine gelmediği müddetçe ne yapsa boştur. Yani eski fabrika ayarlarını. bin dokuz yüz yirmi üç. yirmi üç unutmayın. C H P bin dokuz yüz elli yılında topal, topal olmuştur. Topal olmuştur. Ve bin dokuz yüz seksen yılında bitmiştir. Kenan Evren'in devrimiyle askeri darbeye diyelim. Gelip özellikle Amerika tarafından yapılan bir askeri darbedir arkadaşlar. Zaten Türkiye'deki bütün darbeler, darbeleri yapanlar Amerikalılardır. Çünkü dedik ya adamların yetmiş beş seneden beri e, şeysiz, mandasıyız ya. C H P zaten seksenden sonra kapatılmıştı arkadaşlar. Sonra işte doksanlardan sonra yavaş yavaş yine ortaya çıktılar. Sözde eski C H P adı altında. Ama içinde olan insanların hepsine bakın arkadaşlar. Köklerine bakın. Nereden geldiklerini görürsünüz zaten. Görürsünüz. C H P'nin daha inandırıcı olması için tamamen dünyaya ilan edecek. KUVÂ-Yİ Milliye'yi. Halka ilan edecek. Altı oka dönecek. Altı oka. Cumhuriyetin kuruş felsefesine dönecek. Dönecek. Bu çok önemlidir. Bunun dışında istediği kadar bağırsın. İstediği kadar bağırsınlar. İnsanları sokağa döksünler. Asla bir manası yoktur. Yaparsın sineyi millet, yapabiliyorsan, yapabiliyorsan dünyaya ilan edersin. KUVÂ-Yİ Milli bütün insanımızı birleştirirsin. Birleştirsin. Bölücülerle, yobazlarla, yok efendim komünistmiş, yok faşistmiş, yok sosyalistmiş, yok hümanistmiş diyerek bun, bunlara takma, ocu bucu olma. Dedik ya kuruluş felsefesine dön. Kuruluş felsefesine dönersen bir nebze bakın. Çünkü o kadar şey oldu ki arkadaşlar. Şamaroğlu'na döndü ki. Şamaroğlu'na dön-, döndürdüler maalesef partiyi. Bunu yapan da Kenan Evren'dir ya. Son kalanlar var dedim işte. Bunlardan bir tanesi Ecevit'ti ya. O büyük insan, değerli insan yani. En son oydu. O da gördü, çekti gitti yani. Neyin ne olduğunu bilen bir insandı yani. Sonra nasıl insanlar yerleştirdiler bu partinin içine? Kimler geldi? Bu partinin içine kırk seneden beri, elli seneden beri, elli seneden beri üç defa, beş defa, altı defa milletvekili olan insanlar, paşa gibi yaşayan insanlar ama garip, guraba, fukara edebiyatı yapanlar, dedik ya, halkın içine inmeyenler, inip gerçeğin sırrına ermeyen insanlar, özel seçilmiş kişiler dedik ya, kimisi müteahhittir, kimi şudur, kimi budur diye hep yerleşmişlerdir. Bakın. Dedik ya, o cumhuriyet Boşuna kurulmadı. Yoktan, yoktan kuruldu ve armağan edildi. Bu da C H P'ye. C H P'ye dediler. Bunun başında sen varsın ya. Ama dedik ya bin dokuz yüz elliden sonra Amerika dedik ya emperyalist düzen tamamen içine girmişti partinin işte. İçine girmişti. Gerçekçi olacaksınız. Halka asla yalan söylemeyeceksiniz. Asla. Asla arkadaşlar, bu çok önemli çünkü. Kimse vıdı, ne, laga luga yapmasın. Laga luga yapmasın. Ancak KUVÂ-Yİ Milliye ruhu kurtarırız. Anca. Mertçe söyleyin işte. Mertçe. Ve dünyaya ilan edin. İlan edin. Ve içinizde ne kadar dedik ya çürük elmalar varsa onları da temizleyin. Bilen bilir. Bilen bilir. Hurşit. Ya beğendim ya. Çok e, çürük elma olmuş. Çürük elma çok. Yapay zeka Cafer. Biliyor muydun sen bunları? Ya ne diyorsun diyor. O kadar çürük elma var ki diyor. Ne yapalım? Suyunu çıkarırız. Suyunu çıkarırız. Dilber. Dilber Tasın yani. Sen de ses çıkma daha iyi mi? Albayım bunlar hepsi şey ya. İyi bağırıyorlar ha, iyi mi? Meydanlar yaparız ederiz cart curt. Ulus, ulus, Türk ulusu. Türk milleti. Orada yaşayan hepsi akrabadır. Kardeştir, soydaştır. Kimsenin kimsenin üstünlüğü yoktur. Hakkari gelir ülkeyi yönetir. Karslı gelir, Karslı gelir ülkeyi yönetir. Trabzonlu gelir yönetir. Güneyli yönetir. Kuzeyli yönetir. Lan hepsi birdir işte. Bunlar Türklüğün, Turan'ın hep dalları budaklarıdır. İlk önce Türk Turan tarihini öğrenin ya. Tarihini öğrenin. Kimseye asla taviz vermeyin. Liyakat, liyakat, liyakat. Bu kadar. Eşitçe üretim, eşitçe paylaşma, dünyayla rekabet. Budur ya. Budur. Halkın yalanlara, bu halkın karın yalana doydu ya. Doydu. Gerçekleri söyleyin. Bitti. Bitti. Dedik ya, o da KUVÂ-Yİ Milliye ruhundan geçer. KUVÂ-Yİ Milliye ruhundan geçer. Benim söyleyeceğim bu kadar arkadaşlar. Söyleyeceğim bu kadardır. Ne mutlu Türk'üm diyene, saygılarımla.